Nereden kapan? İşte onunla temas edenin, onunla temas edenin temasının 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 temasından gelir kurra sana çıkar. Hop sen de başkalarına eden, ver coşkuyu gitsin. Ondan sonra işte üç gün kumarhaneye turist gelsin mi gelmesin mi? Yahu <clears throat> biz toplum olarak, yani bu da var ama ha, hala hala ayvayı yediğimizin tam idrakinde değiliz. Ben bunu anlıyorum. Yani Allah bugünleri de aratacak hale getirmesin bizi. Bakın bir senede dünya ne oldu? Anlıyorsunuz ki bu hayat ne birini üzecek, kıracak kadar uzundur, ne üzülüp kırılacak kadar uzundur sevgili izleyiciler. Biraz egolarımızdan, gururumuzdan arınarak, kurtularak yaşamalıyız bu hayatı.